Hepinize yeniden merhabalar dostlar. Güzel bir isveç akşamından selam olsun herkese. Artık burada e, saatler geri alındı. Bir saat geri alındı. Türkiye'de artık şu an iki saat fark var. E, saatlerde geri alınca havada şu aralar, şu an e, Kasım'ın başındayız. Saat dört buçuk gibi falan hava kararıyor. Bundan dolayı bundan sonraki videoların birçoğu böyle bu karanlık ortamda olacak. Şimdiden söyleyeyim. Uzun bir süre en azından Mayıs ayına kadar böyle gider diye tahmin ediyorum. Çünkü biliyorsunuz İsveç'te kışları biraz daha karanlık geçiyor. Yazları da aydınlık geçiyor. Yazın on bir buçuk gibi falan batıyor güneş. Kışın işte en böyle Aralık ayında falan üç buçuğa kadar düşüyor güneşin batması. Evet, sizlere bu akşam bahsetmek istediğim şey şu. Hangi şartlardaysanız, bulunduğunuz ortam hangi şartlardaysa İsveç'e taşınmanız mantıklı değil. Bu sizi yorar, yorar, üzer. Benim şu an çevremde bir arkadaşımın yaşadığı benzer bir durum olduğu için sizlere böyle video çekiyorum. İsveç'e yeni taşınmış olan bir arkadaşım var. Kendisi mühendis. Ama bu arkadaş Türkiye'deyken aslında keyfi böyle çok yerinde bir adamdı. İşte İsveç'e taşındı. Nedenini birazdan konuşuruz. Bu arkadaşın Türkiye'deyken yaşarken arabası vardı. Evi vardı. İşte bekardı. Akşamları falan işten çıkışta falan çıkıyordu. Bir orada cemiyet hayatı yaşıyordu. Böyle arkadaşlarla gidiyor, takılıyordu bara, şuraya buraya falan takılıyordu. Keyfi yerindeydi. Tuzu kuruydu. Ama karar aldı. İsveç'te e, iş aramaya başladı. Benim videolarımda biraz etkili oldu zaten bunda. Kendisi burada iş aramaya başladı ve konsültant firmasının biriyle anlaştı. Buraya geldi. Volvo'da çalışıyor şu anda. Consultant olarak. Ancak bu arkadaş çok fazla tecrübesi olan bir arkadaş değildi. Aldığı maaş da hani eline net geçen ay sonunda iki bin beş yüz euro, yani yirmi beş bin sek civarında filan bir para geçiyor. Şimdi bu arkadaş burada mutsuz. Neden? Şimdi yirmi beş bin sekle buraya gelip hani Türkiye'de öyle bir hayatınız olduğunu düşünün. İstediğiniz kafeye gidiyorsunuz, işte mühendis maaş alıyorsunuz, eviniz var, arabanız var, bir gideriniz yok. Güzel. Kafanıza göre takılıyorsunuz, yaşıyorsunuz vesaire filan. Aileden biraz geliriniz var. Şimdi buraya gelince yirmi beş bin sek ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Bu arkadaş şehir merkezinde işte tabii yaşayacak. Tek başına olduğu için tutup da benim gibi şehir dışında, dağın başında, ormanın içinde bir yerde yaşayacak hali yok. Şehir merkezinde yaşayacak. Şehir merkezinde bir artı bir bir ev tutmaya çalışıyor. on üç ile on beş bin sek arasında şu, şu, şu günlerdeki ev kiraları oraya kira veriyor. Şimdi yirmi beş binin on beşin verdiği kiraya geriye kaldı on bin. E bu adam e, Evde yemek yapması halinde sürekli evinde yese vereceği mutfak masraflarına tek başına olduğu için minimum beş bin civarında bir mutfak masrafı olacak. E, arabası yok, burada şey kullanıyor, transport kullanıyor. E, public transport yani toplu ulaşım kullanıyor. E, bin sek minimum ona veriyor ayda. E, işte ne oldu? E, on beş kiraya verdi, beş bin yemeğe verdi. Evinde yaptığını düşünüyor bak, iyi şartları. yirmi. bin lira şeye verdi. yirmi bir. Bunun faturası işte telefonu şuyu buyu falan onlar var. Hadi bin iki bin falan da öyle gitti. E bu adam kıyafet alacak, şunu yapacak, bunu yapacak. iki bin üç bin de öyle gitti. Böyle sınıra yaklaştı yani ay sonunu getirip getirmeme konusunda sınıra yaklaştı. Şimdi ne oldu? Bizim arkadaşın başına gelen şeyi anlatıyorum. Dediğim gibi orada her gece çıkıp arkadaşlarıyla işte takılan, işte kafasına göre hayatına olan, hep böyle kendini nasıl mutlu hissediyorsa öyle bir hayatı vardı. Gayet böyle konforlu bir hayatı vardı. Şimdi buraya geldi. O aldığı maaşla tek başına yaşadığı için sadece hayatta kalabilmeye çalışıyor. Ne oldu? Bu adam işte dışarıya çıkmak istiyor, eğlenmek istiyor vesaire. Şimdi burada bir, orada Türkiye'deki burada bir bara gitse, e, içici, bira içecek orada, en ucuz içki, alkollü içki olarak. E, ona bile en kötü, en kalitesiz biraya bile yüz sek, yüz yirmi sek para vermesi lazım. Hani böyle biraz daha kokteylli falan bir şeyler çıkarsa iki yüz üç yüz verir. E, bir tane de içmeyecek orada, yetmeyecek muhtemelen ona. Birden fazla içecek falan arkadaşlarla muhabbet geyik yaparken. Yani bir dışarıya çıkması demek yaklaşık bin sekiz bulur ona. Öyle bir kafe bar ortamında falan. Neyse, anlayacağınız üzere çok fazla oradaki gibi o Türkiye'deki hayatın işte akşamları çıkayım restoranda yiyeyim, işte öğlen gideyim burada yiyeyim falan filan, öyle bir hayat maalesef burada yok. Eğer ki sizler de Türkiye'deyken belli bir e, geçim seviyesinin üzerindeyseniz, özellikle ve işte hayat kaliteniz, standartınız gerçekten Türkiye'de yüksekse, yani şu an her şeye erişebiliyorsanız ve buraya gelecekseniz ben size çok fazla tavsiye etmiyorum. Yani Türkiye'de yakaladığınız o yaşam ortamını burada bulamayabilirsiniz. Çünkü burada şöyle var, bir şey var arkadaşlar. Yani bizim ülkemizde şey var. Hani orta gelir düzeyi diye fazla bir şey kalmadı. Ya çok yüksek, geliri yüksek olan insanlar var ki bu insanların hayat şartları çok farklı. Bir de işte mühendis maaşıyla falan geç, aile geçindiren, tek başına mühendis maaşıyla geçindiren aileler var. Şimdi buraya aile olarak gelmek çok mantıklı. Aile olarak burada çok rahat yaşayabilirsiniz. Tek maaşla da çok rahat geçinebilirsiniz. Çünkü aile yaşantısı işte dediğim gibi çok farklı oluyor. Dışarıya her gece çıkmıyorsun, çocuklarınla ilgileniyorsun, işte ne bileyim evinde yiyorsun vesaire filan. Bu çok daha farklı. Yani eğlence anlayışın biraz daha böyle aileye özel olduğu için Ya bizim mesela ailemizin en büyük eğlencemiz, biz mesela gidip ormanda gezelim, tozalım. Bu bizi en mutlu eden şey de o temiz havayı alalım vesaire veya gidelim doğa harikası bir yerler keşfedelim veya gidelim başka bir şehri görelim. Ama başka bir şehri görmek de böyle sürekli yapabileceğim bir şey olmadığı için böyle biraz daha ayağını yorganına göre uzatabiliyorsun. Orada bir sıkıntı olmuyor. Ama dediğim gibi Türkiye'de böyle gelir düzeyi yüksek, işte kafasına göre yaşayan, gerçekten istediği her şeye erişebilen bir kişisiniz. Buraya gelmeniz doğru değil. Aslında e, eğer geliyorsanız da buraya gelecekseniz ve yalnızsa, yani şey demek değil tabii ki bu, bekarsan kesinlikle gelmeyin burada sürünürsün falan demek değil. Buraya geliyorsan e, ben bana göre benim anladığım şu son on, on bir ayda geçirdiğim on bir aya göre minimum elinize üç, üç bin euro ya da otuz bin sek, yani sekle otuz bin euro olarak üç bin euro elinize net vergiden sonra para kalması lazım ki hayatınızı rahat idame ettirebilin. Aksi takdirde sıkıntı yaşarsınız. Yani evden dışarıya çıkamazsınız. Hava zaten erken kararıyor. Ondan sonra bunalıma girersiniz vesaire. Yorulursunuz. Kendi kendinizi üzersiniz. Mutlu giden hayatınızı sırf işte yurt dışına iş buldu gitti filan sağa sola dağıtmak için kendi hayatınızdan, mutluluğunuzdan çalarsınız. Bu sizin için çok doğru değil. Ama işte benim gibi bir, bir aileyseniz, işte çoluğunuzun çocuğunuzun geleceğiyle ilgili kaygılarınız varsa, bunu zaten bir iki video öncesinde de söylemiştim. Kaygılar ve korkularımızla ilgili video yapmıştım. Belli bir kaygınız varsa, geleceğinizle ilgili belli kaygınız varsa, evet o zaman gönül bazı şeylere katlanıyor, bazı şeyleri kabul ederek geliyorsunuz. Ama dediğim gibi hayatınızın keyfiniz yerinde, herhangi bir kaygınız yok, geleceğinizle ilgili bir kuşkunuz yok. Sırf işte Avrupa'da yaşıyor demek, dedirtmek için buraya gelirsiniz ve dediğim gibi otuz bin sekin altında da bir geliriniz varsa, İsveç için söylüyorum, üzülürsünüz. Yani bunu da size çok tavsiye etmem. Yani yalnız başınıza kalırsanız, hani bazı videolarda diyorlar ya işte dünyanın en yalnız insanları İsveç'te yaşıyor falan. İşte o yalnız insanlar arasına katılmak zorunda kalırsınız. Maddi durumunuz yetmez. Eğer arkadaş ortamınız vesaire, yalnız kalın, tek başına bir evde yaşamak istiyorsanız vesaire üzülmeye başlarsınız. Ha, yanınıza bir ev arkadaşı alırsanız iki kişiyle vesaire bir işte aynı öğrenci hayatı gibi çıkarsan, evet tabii ki o zaman çok fazla değişebilir ama şimdi onun da tanıman lazım ev arkadaşını. Çünkü ben mesela duyuyorum hikayeler. Benim Georgias var, daha önceki videolarda tanıştınız. Georgias anlatıyor. Onun bir arkadaşının bir ev arkadaşı vermiş. Yani haftanın diyor beş günü diğer çocuklar evde partiliyorlarmış. İşte uyuşturucular, uyuşturucular falan. E, düşünsen adam işe gidecek. Yan tarafta odada bangır bangır müzik, ya o kakara kikire. Yani hayat da öyle de çileye de dönebilir. Bunları iyi düşünmeniz lazım. O yüzden Dediğim gibi üç, üç bin euro yani otuz bin sekin altında bir maaşın varsa ve e, gelecekle ilgili Türkiye'de herhangi bir kaygın yoksa veya işte bir beklentin vesaire özel olarak bir beklentin yoksa yurt dışından buraya gelmek senin için doğru değil, mutluluğun açısından. Ha, şunu düşünebilirsin. Tamam kardeşim, ben çile çekmeye razıyım. Benim kariyerim işte şey olsun, yurt dışına göreyim vesaire, anlarım. Ama bu bir kabuldür. Yani bu tarz gelecek olan insanlar bir şeyi kabul etmiştir. Bunun üzerine doğru ilerleyecektir. Bu insanlar için sıkıntı yok ama dediğim gibi Türkiye'de çok rahatsın. Ben oraya gideceğim, Avrupa'ya gideceğim, Avrupa hayatı yaşayacağım, gezeceğim, tozacağım. Bir gün o barda, bir gün bu ülkenin bu barında falan filan. Ve maaşını da buna göre değilse hüsran söyleyeyim yani, bu açık ve gerçek. Sıkılırsın, üzülürsün, geri dönmek zorunda kalırsın. Geri nasıl döneceğini bilemezsin. Ya da mücadele etmeye çalışırsın. O zaman da kendini bunalıma sokabilirsin. Yani mutsuz olursun günün sonunda. Bugünlük diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla.